Şu anda önünde bulunmuş olduğumuz mekan tren istasyonu. Ecdadın Resulullah'a olan aşkı, ecdadın Resulullah'a olan sevgisi, ecdadın ve ümmeti Muhammed'in Resulullah'a daha rahat ulaşabilmesi için bu çileler çekilmiş. Yaklaşık yedi sekiz sene hizmet edilmiş, yollarda çalışılmış. Osmanlı gençleri, kınalı kuzular, geceli gündüzlü yedi bin beş yüz tane Osmanlı yiğidi gece gündüz çalışarak bu tren raylarını buraya kadar döşemişlerdir. Resulullah'a rahat ulaşılsın, insanlar rahat çekilsin, Peygamberimiz ziyaret edilsin diyerek bu yollara gelmişlerdir aziz kardeşlerim. Yapılan vagonlar arasında bir tane vagonun vazifesi mescitti. Uzun yol geldikleri için bütün Müslümanlar geliyorlardı. Belli bir zamanda namaz vakti geldiği zaman vagonun birisine ezan okunuyor, abdestler alınmış ve orada cemaate namaz kılınıyordu. Yani ecdat yollar yapılsın da nasıl yapılırsa yapılsın dememiş. Hem yol yapmış, hem treni koymuş, hem trenin raylarını döşemiş, hem de trenin vagonların arasına Müslümanlar rahatça abdest alıp namaz kılabileceği bir zemin hazırlamıştır. Nedir bütün gaye? Müslümanlar arasında ticaret canlansın, Müslümanlar rahatça Peygamberimizi ziyaret etsin ve Müslümanlar Resulullah'tan kopmasın diye. Allah'a aşkı olanlar, Resulullah'a aşkı olanlar bu yollara düştüler. Üç iki gün, iki gündür uyumuyoruz. Yolları çile çekiyoruz. O zaman da çile vardı. Hiç kimse Resulullah'tan, hiç kimse Allahu Teala'nın Kitabullah'tan ve Peygamber Efendimizin etrafındaki sahabelerden kopmamak için yollara düştüler. Cenab-ı Allah bu ziyaretimizi dergah hizmetine kabul eylesin.
Bu diye ziyaretimizi Resulullah'ın şefaatine nail olmayı nasip eylesin. Ya Rabbi bizi burada buluşturduğun gibi cennette Cemalullah'la buluştur Allah'ım. Ya Rabbi bizi burada buluşturduğun, buluşturduğun gibi cennette Resulullah'la buluştur Ya Rabbi. Atiullah ve atiur Rasul. Resulullah'a itaat eden Allah'a itaat etmiş gibidir. Onun için Resulullah'a itaat etmeye ve Allah-u Teala'ya kul olmaya Cenab-ı Allah cümlemizi razı eylesin. Cenab-ı Allah sizden razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Burası çok mübarek, çok mukaddes bir yer. Arkamızı vermiş olduğumuz Kuba Mescidi, Kur'an-ı Azimüşşan'da bir kısım ayetlere de konu edilmiş burası ve özellikle bu arkamızdaki cami, Kuba Mescidi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde ilk uğramış oldukları, konaklamış oldukları yer biliyorsunuz Kuba burasıydı. Allah Resulü Medineliler tarafından ilk defa Kuba'da görülmeye başlandılar. İşte bu çevrede bulunan dağlara, tepelere, yüksekçe yere insanlar çıkmak suretiyle Peygamber Aleyhisselam'ı dünya gözüyle ilk kez görecekler. Ve hepimizin duyduğu, aşina olduğu o tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda vecebe şükre aleyna ma da'a lillahi da'a diye de bir taraftan da hem onun şarkısını, türküsünü söylüyorlar hem de Peygamber Aleyhisselam'ı bekliyorlar. Tabiatıyla Efendimizin yanında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh var. Yanlarında bir develeri var. Dönüşümlü olarak develerine binmek suretiyle dört yüz elli kilometrelik o yolu, hicret yolunu buraya kadar gelmek suretiyle tamamlamış oldular. Allah Resulü bu bölgede yüksekçe bir taşın üzerine çıkıyor. Medine'de kendisini karşılayan, inanan, inanmayan insanlara ilk mesajlarını veriyor Peygamberimiz. Ya eyyühen nas, dikkat edin. Hitap bütün insanlığa. Kendisine iman eden insanlara değil sadece, bütün insanlığa. Ya eyyühen nas, la tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz.
Ve la tu'minu hatta tahabbu. Biz birbirinizi sevmeden de iman etmiş olmazsınız. Ela edullukum ala şeyin izâ fealtumuhu tehabebtum. Size birbirinizi sevmeden de iman etmiş olmazsınız. Birbirinizi sevmenizi sağlayacak olan bir ameli size söyleyeyim, göstereyim mi? Deyince bütün insanlar merakla elbette söyle diyecekler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son cümlesi şudur değerli kardeşlerim. Efşu selame beynekum. Aranızda selamı yayın. Ey insanlar, aranızda selamı yayın. Ve la tebaadu ve la tehasedu ve la tenaceşu ve kunu ibadallahi ihvana. Ey insanlar, birbirinize haset etmeyin. Birbirinizi çekiştirmeyin. Birbirinizin arkasından kuyu kazmayın. Birbirinizin dedikodusunu yapmayın. Birbirinizin aleyhinde olmayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine semalarında yankılanan ilk mesajları ve ilk cümleleri bunlardır. Ey insanlar, iman etmeden cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmeden iman etmiş olmazsınız. Birbirinizi sevmeyi sağlayacak olan şeyi size söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Birbirinize haset etmeyin, çekiştirmeyin, buğz etmeyin, nefret etmeyin, birbirinizin kuyusunu kazmayın. Ey insanlar, hepiniz Allah'ın kullarısınız, kardeş olun. Dolayısıyla benim güzel kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu bölgede, bu şehirde kendisini karşılayan insanlara verdiği ilk mesajlar değerli kardeşlerim bunlardır. Bu mesajlar evrensel mesajlardır. Bunlar zamanları, çağları aşıp da bugünün dünyasına düşüp ve bugünün dünyasında da vazgeçilmez değerler olarak bizim karşımızda duran esaslardır. Bugün insanlık bunlara ne kadar da muhtaç, öyle değil mi? Herkes kardeşliği arıyor. Herkes nefret ortadan kalksın istiyor. Kimse kimseyi çekiştirmesin istiyor. Kimse kimsenin elinde olandan, dilinde olandan haset etmesin. Herkes birbirine gıptayla, ibretle baksın. Ama aradığımız şey huzurdur, refahtır, kardeşliktir, mutluluktur. Bütün insanlık bunu arıyor. Dolayısıyla bizim peygamberimiz de saadet asrının peygamberi, mutluluk peygamberi, huzur peygamberi, kardeşlik peygamberi. Bu amaçla gelmişti. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam rivayetlere göre burada iki hafta kadar kaldı. Ve burada bu bölgede şu mescidin bulunduğu yer normalde bir tarlaydı aslında. Müslümanlar orada geçici olarak namazlarını kılıyorlar. otuz altı metreye otuz altı metre böyle çapında bir mescit. Peygamberimizin gelişiyle birlikte Müslümanlar orayı biraz, orayı biraz da etrafını çevirerek cami olabilir, namaz kılınabilir bir hale dönüştürmüşler. Derken burası kimin? Amr bin Avf. Adamın adı Amr bin Avf isimli bir zatın. Adam vakfetmiş. Müslümanlar orada mescit yapmışlar. Ama bu adamın Kavgalı olduğu, ailece bunların kavgalı olduğu ama aynı dine de inanmadıkları bir başka adam daha var. O da aynı kabileden. Biri Evsli, bir diğeri Hazreç. Birisi mümin, birisi kafir. O kafir olan ama mümin gibi de görülüyor. Müslüman değil aslında ama Müslümanmış gibi de görülüyor bu adam. Ve o da Resul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ile birlikte Müslümanların namaz kıldığı o mekanın karşısına o da yeni bir mekan, yeni bir mescit inşa ediyor. Niyet farklı. Bunu yaparken de aynı zamanda kendisi Bizans'la da ittifak kuruyor. Bak öteden beri bütün amaç şu: Müslümanların birliğine, dirliğine kurşun sıkmak. Zira Müslümanların en büyük imkanı, değerli kardeşlerim, müminlerin, Müslümanların bugün de, dün de, yarında da bizim en muhtaç olduğumuz, en ihtiyaç duyduğumuz şey bizim kardeşliğimizdir, birliğimizdir, dirliğimizdir. Bize vuran oradan vuruyor. Malımızdan vurmuyor. Evladımızdan belki vurmuyor. Başka sebeplerden değil ama bizim kardeşliğimize herkes kurşun sıkıyor. Öyleyse buna tevessül edecek, böyle bir girişimde bulunacak olan kimselere karşı biz Müslümanlar olarak teyakkuzda olmamız gerekiyor. Ve o günün şartlarında müminlerin mescit olarak inşa etmiş oldukları caminin karşısına belki ondan daha da görkemli, tipiyle, kubbesiyle, minaresiyle, bilmem nesiyle daha da albenisi olan bir başka cami. Ama bunu yapan adamlar Müslümanların birliği için değil, dirliği için değil, Müslümanlar arasında fitne ve fesat sokmak için. Ey Muhammed, bak biz de senin adına, senin dinin adına bu mescidi, bu camiyi buraya inşa ettik. Resul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu güzel girişimi nereden bilsin adamın kalbinden geçenin ne olduğunu, niyetinin ne olduğunu kim nereden bilebilir ki? Peygamber Aleyhisselam iyi niyetle bu insanların yaptığı camiye de gidip orada da namaz kılmak istemiş iken Allah Celle Celaluhu ayetler gönderiyor değerli kardeşlerim. Gelen ayetler, ayetler Resul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kurşun gibi ikaz mahiyetinde, uyarı mahiyetinde gelen ayetler. Ey Muhammed, o ikinci mescit olarak yapılan var ya, o camiyi inşa edenler, eden adamların amacı Müslümanların arasında tefrika çıkarmak. Tefrikan beynel muslimine. Müslümanların arasında tefrika çıkarmak. Müslümanı Müslümana kırdırmak. Bunların gerçek amacı müminler orada secde etsin, Allah'a ibadet etsin, kulluk yapsınlar adına değil. Sizi birbirinize düşürmek adına. Orası takva üzerine inşa edilmiş bir mescit değil, dırar üzerine inşa edilmiş bir mescit. Müslümanlara zarar versin adına inşa edilmiş bir mescit. Değerli kardeşlerim, arkasından şöyle bir ayet geliyor. وَلَا تَقُمْ ف۪يهِ ebede. Ey Muhammed, sakın gidip de o camide namaz kılma. Ayet böyle arkadaşlar. Ey Muhammed, sakın gidip de o camide namaz kılma. Le mescidin ussise ale takva min evveli yevmin. İlk günden beri takva üzerine bina edilmiş şuradaki bizim derme çatma camimiz var ya, müminlerin mescidi işte orasıdır. Değerli kardeşlerim, oyun aynı oyun.
Dün de böyleydi, vallahi bugün de böyle, yarınlarda da böyle. Oyun aynı oyun. Eğer Peygamber Aleyhisselam gidip orada iki rekat namaz kılmış olsaydı o camiyi de meşruiyet kazandırmış olacak. Belki de biz o camiyi yıllardan beri gelip Kuba Mescidinde namaz kıldığımız gibi belki de orada kılmak için bir gayretin içerisine değerli kardeşlerim girecektir. Burası önemli bir husus. Dolayısıyla Kuba dedik, takva üzerine inşa edilmiş. Kur'an-ı Azimüşşan burayı inşa eden insanların özelliklerinden de bahsediyor. Onlar Allah'tan korkan muttaki müminlerdir. Hem onların kalpleri temizdir, hem onların kendileri de temizdir, ruhları da temizdir. Ve onların amelleri sadece ve sadece Allah içindir. Allah Resulü Aleyhisselam Medine'de kaldığı süre içerisinde her cumartesi günü Kuba'ya bazen yaya, bazen binekli olarak gelir, burayı ziyaret eder ve burada iki rekat da Peygamberimiz namaz kılardı. Onun için bizim cumartesi günü buraya gelmemizin sebebi de Allah Resulü Aleyhisselam'ın bu sünnetin aynı zamanda ihya etmiş olmak. Ve Peygamberimiz bir de şöyle söyledi. Sizden her kim cumartesi günü evinden kalkar Kuba Mescidini ziyaret eder ve orada iki rekatta namaz kılarsa kendisine bir umre sevabı vardır. Bugün cumartesi, pazar değil, cuma da değil. Peygamber cumartesi demiş. Cumartesi günü gelir, burayı ziyaret eder, iki rekat namaz kılar ise ona bir umre sevabı vardır. Efendimizin hayatında hiç terk etmediği sünnetlerinden birisi de cumartesi Kuba ziyaretidir. Bugün günlerden cumartesi, kafileyle geldik. Biz iki rekat namaz değil, öğle namazını kılacağız inşallah. Dolayısıyla bizimkisi inşallah daha kat kat olsun. Allah lehinize şahit kılacak, hepinizi cennete süpürecek bir amele dönüştürsün inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, dünyanın merkezi, sevginin doruk yeri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şehrindeyiz, Medine-i Münevvere'deyiz ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidinin içerisindeyiz. Bu güzel günde kardeşlerimize bir hatırlatma babından, bir mesaj verme babından iki üç kelam etmek istiyoruz.
Dünyanın neresinde hangi Müslümanla karşılasak aile problemleri had safhaya çıkmış kardeşler. Sadece Allah Resulü'nün kısacık bir hadisine uymuş olsaydık herhalde aileler böyle olmazlardı. Bakın, bir sahabe peygamberimizi görmeden iman eden bir sahabe peygamberimizin ziyaretine gelir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sorduğu soruya bakar mısınız? Ya Resulallah, beni cennete götürecek, cennetin yolunu bana kolaylaştıracak bir amel bana öğretir misin? Allah Resulü ona namaz kıl, oruç tut, sadaka ver, umreye git, hacca git demiyor da ne diyor? Dikkat edin kardeşler. Yumuşak huylu ol, güler yüzlü ol. Ne enteresan kardeşler. Alim olabilirsiniz, zengin olabilirsiniz, makamınız olabilir ama güler yüzlü olmak başka bir şey. Yumuşak huylu olmak başka bir şey. Gadaplanmak, sinirlenmek bir yerde kibirden geliyor kardeşler. Kendini beğeniyorsun, karşıdakini beğenmiyorsun. Mahkeme salonlarındaki insanlara gidin, hep şunu söylerler. Eşim beni dinlemiyor ki. Eş diyor bak, kadın veya erkek. Demek ki dinlemiş olsak kardeşler daha bambaşka bir şey olacak. Neymiş? Yumuşak huylu ol, güler yüzlü ol. İkinci maddeye bakar mısınız? Her zaman ölçülü ol diyor Allah'ın Resulü. Her zaman ölçülü ol. Konuşmada ölçülü ol. Sevmede ölçülü ol. Nefret etmede ölçülü ol. Uykuda ölçülü ol. Aklına gelen her şeyde ölçülü olmaya çalış. Kardeşler, bu ölçü ne enteresan bir şey biliyor musun? Bakın kainatta bir ölçü var. Güneşle dünya arasında bir ölçü var. Parmaklarınızda bir ölçü var. Her şeyde bir ölçü var. Ama biz evimizde ölçü koymazsak, eğer biz sevgimize ölçü koymazsak, eğer biz kardeşler günümüze ölçü koymazsak hayatımızı zayi etmiş oluruz. Onun için tekrar kısacık az öz şunu söylüyoruz. Allah Resulü ne buyurmuş? Güler yüzlü ol. Sabahleyin yatağından kalktın kardeşim. Beni tekrar yarı uyku ölüm olan uykuda uyandıran Allah'ıma hamdolsun diyerek aynaya bak, güler yüzlü ol benim kardeşim. Ve insanlara da yumuşak huylu davranmanın yolu suizan değil de hüsnizan etmektir. Yani öyle değil böyledir de kardeşler, göreceksin daha güzel bir ortam, daha güzel bir hayat meydana gelecek. Allah hanelerinize huzur versin. Medine-i Münevvere'den, Resulullah'ın diyarından selam olsun. Selamlar, saygılar kardeşlerim.
Gamame Mescidi'nin bulunduğu bu yer, Mescid-i Nebevi'nin Peygamber Efendimizin zamanındaki sınırlarının dışında kalan bir yer. Dolayısıyla dışında kaldığı için şu gördüğünüz çit alanı var ya, demir alan var komple. O gördüğünüz o çit alanı Medine şehrinin olduğu alan. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında sahabe-i kiramın evlerinin bulunduğu, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın odalarının, evlerinin bulunduğu, Ashab-ı Suffa'nın yerinin bulunduğu mıntıka ve sahabe-i kiramın etrafını evleriyle çevrelediği mıntıka. Onun dışı Medine'nin dışı sayılıyor. Dolayısıyla Gamame Mescidi, Ebu Bekir Mescidi, Ömer Mescidi, Ali Mescidi, ne bileyim işte diğer Bilal Mescidi gibi mescitler hep dış kısımda kalıyor. Buranın ismi Menaha bölgesi diye geçiyor. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz bu mescitlerin bulunduğu yerlerde bayram namazını kıldırmıştı. Ve o bu bölgelerde gerekli olan bayram hutbelerini irad etmiştir. Ve sahabe-i kiramla beraber o günlerin kıymetini ve o günler içerisinde ifade edilmesi gereken dini konuları ve bugün biz nasıl camilerimizde sizlere cuma günlerinde bazı konuları hatırlatırsak sahabe-i kiramla bu istişareleri ve konuşmaları, hutbelerini, namazlarını ve bayram namazlarını beraberce sevinci, huzuru, mutluluğu yakalamak adına bu mıntıkalarda toplanmışlardır ve buralarda bu ibadeti yerine getirmişlerdir. Bazen yağmur duasına çıktığı da oluyordu. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mıntıkada bu mescide Bulut Mescidi adı verilmiştir. Bulut Mescidi adı verilmesinin sebeplerinden bir tanesi de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bayram namazını kıldırdığı zaman diliminde bir kısmında veya hepsinde rivayetler farklı. Resulullah Efendimiz'i güneşten korumak için bir tane bulutun kendisini gölgelediği ve bu gölgelemeyi e, ibadet bitene kadar devam ettiği, Resulullah Efendimizin evine girene kadar devam ettiği söyleniyor. Ve bunlar rivayet olarak, kuvvetli rivayet olarak bugünlere kadar gelmiş olan güzellikler. Onun için kıymetli kardeşlerim, bu mıntıkalara <clears throat> ecdadımız, ecdadımızdan önceki ecdadımız, müminler, Allah onlardan razı olsun ve bugünkü müminler, e, buraları idare eden kardeşler, bu nişanelerin nişandır buralar, kaybolmaması için o günün şartlarında veyahut da e, ecdadımızın yapmış olduğu ebatların biraz daha yükseğini e, işte şekil itibarıyla da mimari itibarıyla da buluta benzer şekliyle ifade edip burada sizin gibi değerli sonrasından gelecek olan nesillere aktarma hususunda bu nişaneleri yaşatıyorlar. Allah onlardan da razı olsun, sizlerden de razı olsun. Dolayısıyla Bu mescidin bulunduğu yerde o bulutun beklediği de söyleniyor. Ta o bulutun Musa Aleyhisselam'ın zamanından beri peygamberlere şemsiyelik yaptığı, güneşten peygamberlerini koruduğu rivayetleri de var. Tabii bunların hepsi tarih kitaplarımızın içerisinde mevcut olan güzellikler. Bu mescidin adı Mescid-i Gamame. Türkçesi Bulut Mescidi. Dolayısıyla buraya geldiğimizde bu söylediklerimizi bir şekilde hatırlamanızı istirham ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, niye buraları geziyoruz? Gezmemizin sebebi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamış olduğu şu topraklar içerisinde ayak izlerine rast gelmek adına, onun yaşadığı güzellikleri ifade etmek adına ve gençlerimize özellikle de bunu aktarmak adına, onun hürmetiyle bu mekanların şeref bulduğunu, onun şerefiyle bu mekanların şeref bulduğunu unutmamak adına ve biz de onun ümmeti olma şerefiyle şereflendirdiğimiz, şereflendiğimiz için bu şerefi hem kendimiz hem nesillerimize yaşatmak ve aktarmak adına, bu mirası aktarmak adına hepinize e, işaret ediyoruz, anlatıyoruz, anlatmaya gayret gösteriyoruz.